Merhaba, 2 Şubat 2026 Aslan Burcu Dolunay'ını sizin için yorumlayacağım. 2 Şubat 2026 saat 01.08'de Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Aslan Burcu'nun 13 derece 03 dakikasında haritanın 9. evinde meydana gelirken yükselende de Akrep Burcu'nu görüyor olacağız. Kova Burcu'nun zamanı ve 5 gezegenin Kova Burcu'nda olduğu bu dönemde Aslan Burcu'ndaki Dolunay bize yaratıcı ateşimizi alevlendirmemizi ve kalbimizde hareket etmemizi hatırlatacak. Bu sevincimizi takip etmemiz ve tutkularımıza bizi canlı hissettiren şeylere güvenmemiz için de bir davettir. Bu arada beni desteklemek için lütfen tamamen ücretsiz olan abonelikten abone olup beğeni yapın. İzleyici sayısı bu kadar çokken çok az abonem olması beni gerçekten çok üzüyor. Size güveniyorum ve sizi çok seviyorum dedikten sonra, hatırlatmayı yaptıktan sonra yoruma geçiyorum. Aslan Burcu'ndaki Dolunay sabit burçlarda, yani Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarında doğum gezegenleri olan kişileri özellikle bunlar için önemli olacak. Bu olay onların aracılığıyla ifade edilmesi gereken bir şeyi vurgular ve yaratıcı dürtülerine güvenmelerini ve onları takip etmelerini ister. Bu kimlikleri, yaratıcı ifadeleri ve amaçları veya dünyadaki görünürlükleriyle nasıl ilişki kurdukları konusunda bir dönüm noktasına karşılık gelebilir ve onlara kim olduklarını da daha tam olarak ortaya koyma ve hayatta kalmak veya ait olmak için güvendikleri varoluş biçimlerini geride bırakma fırsatları sunabilir. Dolunaylar ay döngüsünün zirve noktasıdır ve farkındalık ve net görüş için fırsatlar sunar. Ayın bu döneminde ay güneşin ışığıyla tamamen aydınlandığından genellikle bilinçsizlik, belirsiz veya kesin olmayan bir şeyin farkına varma fırsatımız olur. Dolunaylar aynı zamanda kutlama zamanıdır. Çatışmalarımızın meyvelerini toplama ve yarattıklarımızı dünyayla paylaşma anıdır. Dolunaydan sonraki 2 hafta ve yaklaşan yeni aya kadar çabalarımızı serbest bırakma gerekli değişiklikleri yapma ve artık taşımak istemediğimiz şeyleri bırakmak zamanıdır. Dolunayda güneş iç dünyamıza ışık ve bilinç getirir. Genellikle fark edilmeyen duyguları ve ihtiyaçları ortaya çıkarır. Bu ay Aslan Kova kutupluluğu harekete geçiyor ve Spot ışığı gerçek benliğimizi ifade etme, tanıma ve gerçekleştirme ihtiyacımızı bir topluluğun parçası olma aidiyeti ihtiyacımız ve kolektif iyiliğe katkıda bulunma sorumluluğumuzla nasıl dengelediğimiz ve uyumlu hale getirdiğimize odaklanıyor. Aslan Dolunayı sırasında grup düşüncesine, kolektif anlatılara veya sosyal rollere aşırı özdeşleştiğimiz alanları ve bunun yerine bireyselliğimizi kaybetme korkusuyla işbirliği ve bağlantı kurmaya direndiğimiz alanları inceleme fırsatı buluyoruz. Aslan Kova ekseni gerçek aidiyetin özveri veya kendini terk etmeyi gerektirdiğini ve özgün benliğimizin kutlandığı ve kabul gördüğü yerlerin var olduğunu hatırlamamızı sağlıyor. Ay sabit ateş burcu Aslan'da olduğundan duygularımız acil, yakıcı ve hemen bir çıkış noktasına ihtiyaç duyuyor. Aslan burcunda ay olduğu gibi ifade edilmeli, görülmeli ve kabul edilmelidir. Bu enerji kombinasyonu duygularımıza ses vermemizin gerekliliğini vurgular. Bu zamanda bir şeyin kabul edilmesi, onurlandırılması ve serbest bırakılması için tam olarak ifade edilmesi gerekir. Aslan Dolunayı bizi yaşanmış deneyimin aciliyetine geri çağırır. Hayatımızın aktif katılımcıları olmamızı, gözlemcilerden ziyade yaratıcıları olmamızı, kenardan izlemek yerine dahil olmamızı davet eder. Bu dolunay bize oyunun ve yaratıcı ifadenin gücünü hatırlatır ve tam olarak burada ve şimdi tam olarak canlı olmanın önemini vurgular. Uyum sağlamak için benzersiz ışığımızı karartmadan parlamasına izin vermenin önemini vurgular ve yeteneklerimizin saklanmak yerine paylaşılmak için olduğunu hatırlatır. Bu dolunay altında dış dünyadan onay aradığımız alanları ve öz saygı ve öz sevgimizin hala dışsal tanınma, takdir ve onaya bağlı olduğu alanları fark etme fırsatı bulabiliriz. Aslan Burcu'ndaki dolunay zirveye ulaşırken Mars, Venüs, Merkür ve Plüton da bu dolunayın yöneticisi olan Güneş'le birlikte Kova Burcu'nda olacak. Mars ve Venüs ayın tam karşısında, Plüton ve Merkür ise daha uzaktır ancak hala Kova burcundadır. Mars ve Venüs'ün dolunaya karşıt olmasıyla duygusal ihtiyaçlarımız, arzularımız ve tercihlerimiz ile başkalarının arzuları ve beklentileri arasında bazı sürtüşmeler yaşayabiliriz. Bu karşıtlık kendimizi güvende görülmüş ve emniyette hissetmek için ihtiyaç duyduğumuz şeyler ile yakınlık, bağ, özellik ve tutku arzularımız arasındaki gerilimi şiddetlendirebilir.
Bugünlerde ihtiyaçlarımızın çatışma veya hayal kırıklığı olmadan karşılanacağına güvenmek zor olabilir. Ancak savunmasız olmak ile iddialı olmak arasında yeni bir uyum bulma ve daha karşılıklı ve dürüst ilişkiler kurma fırsatımız var. Bu arada Kova burcundaki Merkür son derece entelektüel ve zihne odaklanma eğilimini yansıtıyor. Ona karşı duran Aslan burcundaki Dolunay dikkatimizi zihnimizden kalbimize kaydırmamızı, ikisi arasında uyum bulmamızı ve anlamaya çalışmadan önce duygularımızla yaratıcı yaşam gücümüzle o anda olanlarla bağlantıda kalmamızı istiyor. Son olarak Ay Plüton karşıtlığı derin bir rahatsızlık hissettirebilecek yoğun duyguları ortaya çıkarır. Yüzeyin altında neler olup bittiğini açığa çıkarır ve savunma mekanizmalarımızın dile getirilmeyen korkularımızın, güç mücadelelerimizin ve reddedilen ihtiyaçlarımızın farkına varmamızı sağlar. Bu karşıtlık reddedilme, terk edilme ve kayıp konusundaki duyarlılığımızı artırabilir ve hem kendimize hem de başkalarına karşı duygusal olarak dürüst olmaya karar vermemizi gerektirebilir. Uranüs, Merkür ve Venüs ile kare, Satürn ve Neptün ile sekstil açıda olacak. Aslan Burcu'ndaki bu dolunay sırasında Kova Burcu'nun modern yöneticisi olan Uranüs birkaç gezegenle önemli hizalanmalar oluşturuyor ve aynı zamanda da doğrudan hareket etmeye hazırlanıyor olacak. Uranüs Boğa Burcu'nun son derecelerinde ve Kova Burcu'ndaki Merkür ve Venüs ile kare oluştururken Balık ve Koç burcundaki Satürn ve Neptün ile 60'lık açı oluşturuyor. Uranüs'ün enerjisi şu anda olduğu kadar belirgin olduğunda ani uyanışlar, bakış açısında değişiklikler ve konfor alanlarımıza bağlılığımızı sorgulatan beklenmedik aksaklıklar yaşama olasılığı daha yüksektir. Merkür-Uranüs karesi zihinsel aktivitede artış, huzursuzluk ve potansiyel sinir gerginliği olduğunu gösterir. Bugünlerde beklenmedik haberler, konuşmalar veya farkındalıklar gerçeklik algımızı ve alışkanlık haline gelmiş düşünme ve iletişim biçimimizi sorgulatabilir. Bu arada Venüs-Uranüs karesi özgürlük, bağımsızlık ve yenilik arzumuzu körükleyerek ani fikir değişikliklerine yol açabilir.
Bu kare ilişkilerimizin ve değerlerimizin temellerini sarsarak başkalarıyla olan ilişkilerimizin gerçekten kendi gerçekliğimizle uyumlu mu yoksa sadece şartlandırmamızın bir sonucu mu olduğu sorunu sorgulamamıza neden olabilir. Aynı zamanda Uranüs'ün Satürn ve Neptün'le uyumlu hizalanması şimdiki ana bağlı kalmamıza, hayatımızı niyet ve sağduyu ile yeniden inşa etmemize ve hem kendimize hem de başkalarına karşı şefkatli olmamıza yardımcı olan topraklayıcı ve dengeleyici bir etkiyi temsil eder. Bir burç şu anda Kova burcu kadar belirgin olduğunda ve özellikle de Plüton uzun vadede bu burçtan geçiş yaptığında enerjiyi dengelemek için karşıt burcun özelliklerini bilinçli olarak geliştirmemiz önemlidir. Topluluklar, teknoloji ve kolektif ilerlemenin burcu olan Kova burcunda şu anda 5 gezegen bulunurken Aslan burcunun harekete geçmesi yaratıcı özümüzle ve içimizdeki çocuğun neşesi, hafifliği ve spontanlığıyla bağlantıda kalmanın önemini vurgulamaktadır. En yüksek ifadesinde bu burçlar bize bireysel ifade ve bir topluluğun parçası olmanın bir arada var olabileceğini ve birbirini zenginleştirebileceğini öğretir. Bu dönemde bize yapılan davet, ideoloji yerine kalpten birbirimizle ilişki kurduğumuzdan emin olmak ve bizi benzersiz kılan, bizi canlı hissettiren ve tam olarak ifade etmemizi sağlayan şeyle bağlantımızı kaybetmeden kolektif alanlara katılmamızdır. Aslan Burcu'ndaki Dolunay nihayetinde bize kendimizi gerçekleştirmeye ve benzersiz yaratıcı sesimizi geliştirmeye yatırım yapmanın bencilce veya kendini şımartmak olmadığını hatırlatır. Bu kolektif ilerlemeyi beslemenin ve insanlığın evrimini desteklemenin bir yoludur. Bu dolunayda kendinize sormanız gereken eski kimliğinden kurtulmaya hazır olan tarafın hangisi? Bu sorunun cevabını aramalısınız ve bu arayışta aydınlanırken hayatınıza ve kanalınızdan almak isteyen her şeye bakıp güvenle şunu söyleyebilmelisiniz. Ben buna layığım. Ben bunun için yeterliyim. Kendime güveniyorum.
Kısmen ruh yolculuğu, kısmen akaşik iletişim. Yaratıcı otoritenizi hatırlamaya hoş geldiniz. Gücünüzü bilinçsizce kendinizin dışına yerleştirdiğiniz yerlerden geri almaya ve belki de ilk kez kendi değerinize, kendi kalbinize, kendi içsel benliğinize kök salmanın nasıl bir şey olduğunu hissetmeye davet ediyorum sizi. Görülmeyi seçmeyi veya onaylanmayı beklemeyi bırakıp kendi ışığınızın kaynağı olarak yaşamaya başladığınız yer şimdi burası. Kendinizi geri çekin, filtreleyip değerlerinizin onaylanması için başkalarına, sonuçlara veya gelecekteki anlara baktığınız yerleri geri kazanın ve eşiği geçip kendi egemen iradenize adım atın lütfen. Şimdi benimle birlikte tekrar edin. Ben buna layığım. Ben bunun için yeterliyim. Kendime güveniyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan tamamen ücretsiz olan abone butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni YouTube'dan takip ediyorsanız YouTube'da hype var, mutlaka görmüşsünüzdür. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabiliriz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.